Arkadaşlar merhabalar. Soru bankası kitabın çözümlerinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yani şu kitabın çözümlerinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son çember analitiğinde ikinci testi çözmüştük. Şimdi sırada çember analitiğinde üçüncü testin çözümü var. Yani kitabımıza şöyle bakıyoruz. Sayfa numarası 224 ve 225 çözeceğiz. O zaman hazırsanız kitabımızdaki çember analitiğinde üçüncü testin çözümü gelsin bakalım. Evet, birinci soruyla şöyle başlayacağız. Birinci sorumuz şu. Yukarıdaki dik koordinat düzleminde M4'e 2 merkezli çember x eksene teğet olduğuna göre çemberin denklemi aşağıdakilerden hangisidir diye soruluyor. Hemen ne yapalım arkadaşlar? Şöyle x eksene teğetse, merkez varsa, teğet varsa çek dik yapalım. Hocam şuranın 4 birim olduğunu, buranın da 2 birim olduğunu biliyoruz. O zaman burada yarıçap 2 mi oldu? Evet. Merkezi 4'e 2 olan, yarıçapı da 2 olan çember denklemi x eksi 4'ün karesi artı y eksi noktadaki y'nin karesi eşittir 2'nin karesi olacak. 2'nin karesi burada, burada var. X eksi 4, y eksi 2 nerede var? Şurada var. Yani cevap birinci soruda C seçeneği olur. Geldik ikinci soruya. Analitik düzlemde valla özel durumlar var arkadaşlar. Orijin var, eksenler üzerinde var. Hemen analitik düzlemi çizeyim. Analitik geometride hep aynı şeyi söylüyordum. Alt taraf lazım olacak bana. Ekseni şöyle çizeyim istersen. Şimdi burada O noktası 0'a 0 noktası. Sonra 6'ya 0 noktası olacak. Yani şurası 6. Bir de 0'a eksi 8 noktası olacak. Yani burası da eksi 8. İşte bu 3 noktadan geçen çemberden bahsediyor arkadaşlar bana. Bu çemberin yarıçap uzunluğu. Arkadaşlar şuraya bakarsan, şunu şöyle çizersen, şurada bir üçgen oluştu mu? Oluştu. Bu üçgen hatta nasıl bir üçgen? Dik üçgen. Aa, dik üçgen. Şurası 90 derece ya. Hocam çapı gören çevre açı 90 derecedir. O zaman bizim çapımız bu yapar. Yarıçap uzunluğu da basit. Şurası 8 ya. 6, 8, 10 üçgeninden şurası 10 çıkar. Yarıçap uzunluğu da kaç çıkar? 5 çıkar. O zaman ikinci soru C seçeneği olur. 3'e geldik. Yukarıdaki dik koordinat düzleminde x kare artı y kare yani merkezil. Merkezi 0'a 0 olan bir çember oldu. Ve bu da r kare ya. O zaman r'si 2 oldu. R'si 2. 2 birim burası, 2 birim burası, 2 birim burası. Hatta burası da 2 birim. Tamam. Şimdi x eşittir kök 3 doğrusu. Arkadaşlar x eşittir kök 3 doğrusuysa burası. Şu uzunluk ne demek oluyor? Kök 3 birim oluyor demek mi? Evet. Çünkü x eşittir kök 3 doğrusu dediği için şurada kök 3 noktasından dik olan geçen doğrudur bu. Buna göre taralı alan nedir? Arkadaşlar dairede alanı biz bulurken neyi biliyoruz? Daire parçasının alanını bulmak istiyorsak daire dilimi oluşturmak zorundayız. O yüzden şuna bir daire dilimi oluşturalım. Hemen şöyle bir daire dilimini oluşturdum. Hop şöyle, hop şöyle. Aa hocam şurası yarıçap uzunluğu 2 idi. O zaman Pisagor bağıntısı burası 1 mi çıkar? Evet. Hatta özel bir üçgen çıktı. Şimdi buradaki özel üçgen 90'ın karşısı 2 ise 30'un karşısı 1'dir. Burası 30, burası da 30 oldu. Yani ben şu alanı bulmak için ne yapacağım? Dilimin alanından, ben dilim alanını biliyorum çünkü. Şuradaki üçgenin alanını çıkartacağım. Hatta bu üçgende ne oldu arkadaşlar? Burası hocam 30 60 90 üçgeni bak 60 oldu. Hatta burası da 60, burası da 60, bir eşkenar üçgen çıktı arkadaşlar burada. O zaman dilimin alanı pi r kare 60 bölü 360'dan eşkenar üçgenin alanı çıkartacağım. Çünkü 2 2 2 burası da 1 ya.
Yani a kare kök 3 bölü 4'ü çıkartacağım, bana taralı alanı verir. Hocam şurada şunlar sadeleşsin bakalım. 6 4 pi bölü 6 2 pi bölü 3 yapar burası. Eksi şunlar da sadeleşti, kök 3 yapar. 2 pi bölü 3 eksi kök 3. Yani cevap B seçeneği oldu 3. soruda arkadaşlar. Geldik 4. soruya. Dik koordinat düzleminde şu x eksi 3'ün karesi artı y eksi 3'ün karesi eşittir 9. Bu ne demek? Merkezi 3'e 3'ü de 3 olan, yarıçapı da 3 olan çember denklemi demek. Hemen bunun şeklini çizelim arkadaşlar. Şekli çizip yorumlayacağız. Özel bir durum var çünkü burada. Ne özel durumu? Yani hocam 3'e 3 ve eksenleri teğet olan bir çember olduğu için. Çizdik. Şimdi diyor ki bize çemberine ve x eksenine teğet olan 3 birim yarıçaplı çemberlerin merkez koordinatları. He. X eksenine teğet olacak, yarıçapı da 3 birim olacak. Ve bu arada bunun da yarıçapı kaç arkadaşlar? 3. Şöyle 3 birim. O zaman bununla aynı boyutta olacak. Yani aynı boyutta bir çemberi çizeyim arkadaşlar. Hatta şu çemberi böyle ne yapayım? Çoğaltayım ben bu çemberi. Kopyala yapıştırayım. Kopyaladım. Şöyle bir yapıştırayım bakayım şöyle. Hatta ben buradaki şu çemberi de kırmızı renkle göstereyim. Arkadaşlar şöyle bir çemberim var şimdi. Şimdi diyor ki bu çember ne olacak? Hem x eksenine teğet olacak hem bu çembere teğet olacak. O zaman çemberimiz bu şekilde olabilir. Hocam bunun sol tarafında da olabilir. Böyle de olabilir. Hocam x eksenine teğet olan alt tarafta da olabilir. Şu şekilde hem çembere hem buna. Yani şu şekilde olabilir. 3 tane durum var arkadaşlar. O zaman bu 3 durumu da ne yapacağız? İnceleyeceğiz. Haydi bakalım 3 durumu da inceleyelim şimdi. Arkadaşlar bu 3 durum bu şekilde. Bir tanesi de bu şekilde. Ve şunu da çoğaltayım. Şu da şu şekilde olacak. Şimdi ne yapıyoruz burada? Arkadaşlar çemberler birbirine değince merkezleri birleştir. Hop birleştirdin. Hocam merkez burası. Hop burada. 3 birim 3 birim 3 birim. Hop merkez. Koordinatların apsisleri toplamı isteniyor. Bunun apsisi kaç yaptı o zaman arkadaşlar? 9. Ordinatı benim için önemli değil. Ordinatı da 3 de neyse. Sonra bunun apsisine böyle geldiğin zaman arkadaşım buradan da 3 birim buraya geleceksin. Bununki de eksi 3'e bilmem ne. Tamam. Yani 9 artı eksi 3 artı. Bir de bunun apsisine bakacağım. Bunun apsisi ne yapıyor arkadaşlar? Şu 3 birim 3 birim ya. Bu da eksenlere teğet oluyor. Hem de bu çembere teğetse. O zaman bunun da apsisi kaç oldu arkadaşlar? Artı 3 oldu. Bunların hepsini topladığım zaman şunlar şunlar gitti. Cevap kaç yaptı o zaman? 9 yaptı. Hem çembere hem de x eksene teğet olan çemberler kırmızı çemberlerle gösterildi. Dolayısıyla dördüncü soru güzel bir soru. Cevap C seçeneği oldu. Şimdi geldik 5. soruya. Fatma öğretmen çemberin analitiği konusunu anlattıktan sonra tahtanın kenarlarına dik koordinat sistemi yerleştirdikten sonra tahtanın kenarlarına teğet olan iki adet çember çizmiştir. Tamam. Birinci bölgede bulunan iki farklı çember şekildeki gibi 1'e 2 noktasından geçmektedir. Arkadaşlar bunun bir tanesi şöyle. Hocam şöyle o merkez teğet çektik. Merkez teğet çektik yapalım. Büyüğüne büyük R diyelim. Burası da R olsun. O zaman burada ben şunu yorumlayacağım arkadaşlar. O zaman bu R R iken Burada ne yapacağız arkadaşlar? Yani aslında şunu yorumluyorum. Şu çemberi yorumluyorum. Sadece şu büyük çemberi yorumluyorum arkadaşlar. Burası R, burası da R. Tamam. Şimdi bu nereden geçiyor bir de? A1 2 noktasından geçiyor. A1 2 noktasında böyle kullanacağım. O zaman ben burada A1 2'yi kullanmak için hocam merkezin şuraya olan uzaklığını kullanmak zorundayım. Ne yapacağım ben burada? Hamle yapacağım. Hamlemiz nasıl olacak? Dik üçgen. İstersen şurası R virgül R deyip de burada da şu hamleyi de yapabilirsin aslında. İki nokta arasındaki uzaklığı da diyebilirsin. İki nokta arasındaki uzaklık yarıçapa da eşit diyebilirsin. Ama ben burada dik üçgen kullanacağım. Amacım dik üçgen. Hocam 1'e 2 noktası nasıl kullanılır bu arada? Geldim böyle. 1 hocam burası, geldim böyle. 2 hocam burası. Yani şuraya ne kaldı? R eksi 1 kaldı. Buraya ne kaldı? R eksi 2 kaldı. Amacım dik üçgen oluşturmak. Hocam dik üçgeni hop şurada dikdörtgenle yapabilirim. 2 ise burası 2 yapar. Buraya R eksi 2 kaldı. Burası da R eksi 1 yaptı mı? Yaptı. Yap burada Pisagor bağıntısını. Hocam burada Pisagor bağıntısını yapacak olursam. Şimdi yapalım bakalım burada. Yani burası R eksi R'nin karesi eşittir. R eksi 1'in karesi artı R'nin karesi oldu mu arkadaşlar? R eksi 2'nin karesi oldu mu arkadaşlar? Oldu. Şimdi burada arkadaşlar ne yapacağız? Pisagor bağıntısı yapacağız. Ya hocam burada birer ardışık var. Büyük ihtimal ne üçgendir? Büyük ihtimal değil. Kesinlikle 3, 4, 5 üçgendir arkadaşlar. Evet. Gerçekten de öyle. Şimdi baktığın zaman 3, 4, 5 üçgeni sağlanıyor. Niye? R yerine 5 koyarsan 3, 5. Yalnız burada böyle eksene teğet olan bir bu çember var. 1 2 noktasından geçen bir de bu çember var ya. Burada işlemin devamını getir. Bir de bunun için ayrı düşünme. Burada iki tane R değeri çıkacak. Bunun bir tanesi de zaten şuradaki merkezdeki şu yarıçaplı olay çıkacak arkadaşlar. Onlara bakalım. O zaman bunun devamını getiriyorum. Hocam R kare eşittir. Çarpanlara ayırmadan iki değer gelecek büyük ihtimal. R kare eksi 2R artı 1 artı R kare eksi 4R eksi artı 4 yaptı burası. Şuradaki R karelerden birer tanesi gitsin. Şu şu gitsin. 0 eşittir R kare eksi 6R. Sonra artı 5 yapar burası. Şimdi burada çarpanları ayıracak olursam hocam bu R'ye R, bu eksi 5'e eksi 1 dersem çapraz çarpımları toplamları ortaya verdi. R eksi 5'e R artı 1 R eksi 1 geldi arkadaşlar buradan. Bu eşit 0. Bu eşit 0 ise R'yi buradan 5 buluruz ki 3 4 5'ten demiştim. Buradan da R ne çıktı arkadaşlar? 1 çıktı. O zaman olay bitti. Yani burada iki çember çizilebiliyormuş ya. A 1'e 2'den geçen. Bir bu çember bir de büyük çember. Ben bir tanesini düşündüm. Hocam R değeri böylelikle 5 çıkıyor. R değeri aynı zamanda da 1 çıkıyor. R değeri 1 olduğunda çemberin bu şekilde oluyor. 5 olduğunda da bu şekilde oluyor. İşte çemberlerin yarıçapları toplamı isteniyor. Yarıçapları toplamı da 5 artı 1'den kaç çıkar o zaman? 6 çıkar. Aa, güzel bir soruydu. 5. soru böylelikle E seçeneği oldu. Geldik 6. soruya.
Analitik düzlemde 5x artı 12y eksi 60 eşit 0 doğrusuna eksenlerle oluşturduğu üçgenin iç teğet çemberin yarıçapı nedir diye soruluyor. O zaman burada eksenlerle oluşturduğu bölgeden bahsettiği için analitik düzlemi çiziyorum. Hocam burada x yerine 0 yazsam, x yerine 0 yazdığım zaman 12y eksi 60 eşit 0'dan 12'ye 60 yapar. Y'yi buradan 5 buluruz. Evet, y'si 5 geldi. Sonra y yerine 0 yazdığım zaman da 5x eksi 60 eşit 0'dan x de buradan 12 geldi mi? Geldi. Yani bizim eksenlerle oluşturduğu üçgenimiz bak şu şekilde olacak arkadaşım. Şöyle oldu. Şimdi eksenlerle oluşturduğu üçgensel bölge neresi yaptı onu da gösterelim tabii ki. Şurası üçgen değil mi? Evet. İşte bu üçgenin nesinden bahsediyor? İç teğet çemberin yarıçapından bahsediyor. Korkmayın, yapın. Hocam iç teğet çemberin şöyle çizdiniz. İçeriden teğet olan çember burası. Hocam merkez varsa teğet varsa çektik. Merkez varsa teğet varsa çektik. Burası R, burası R. Hocam burası 90 ya. O zaman 90, 90, 90. Burada bir dikdörtgen oldu. Hatta bir kare oldu. R, R oldu burası. Hocam burası 5 eksi R oldu o zaman. Burası da 12 eksi R oldu. Bu arada burası 5, burası 12. Burası kaç olacak? 13 olacak. Ve dikkat, çemberde teğet teğet uzunlukları birbirine eşit değil miydi? Evet. Yani 5 eksi R ise burası da 5 eksi R'dir. Burası da 12 eksi R ise 12 eksi R olur burası da. Çünkü şu teğet teğet uzunlukları da birbirine eşit. Şimdi bu ikisinin toplamı ne? Hocam 5 eksi R artı 12 eksi R eşittir 13 olacağından. Buradan şu x'i 17 yaptı. 17'den 13 çıktı, 4 yaptı. 2R 4 ise R'yi de buradan 2 buluruz. Zaten bizden bu isteniliyor. Dolayısıyla 6. soru iç teğet çemberin yarıçapı 2 çıktı arkadaşlar. Cevap A seçeneği oldu. Geldik 7. soruya. Analitik düzlemde şu çember doğrusuna uzaklığı en az kaçtır diye soruluyor. Ne yapıyoruz? İlk önce merkezi yazalım. Merkezimiz 3'e eksi 2, yarıçapı 2 olan bir çember. Hemen şekli çizip yorumlayacağım. Çember ile bir doğruyu kıyaslayacak olursam arkadaşlar. Şimdi bu çember ile doğrunun en az uzaklığı soruluyor bize. O zaman çember ile doğru kesmiyor arkadaşlar. Kesselerdi uzaklık 0 olurdu, değil mi? O zaman çemberi soru kökünden doğrunun nerede olduğu belli arkadaşlar. Bizim doğrumuz bu şekilde bir yerde. Kesmediği bir yerde. Bu doğrunun adı da 4x artı 3y artı 24 eşittir 0 değil mi? Evet. Şimdi kesmediğinde nereden anlarız? Bak şimdi. Bunun merkezi kaçtı? 3'e eksi 2. Yarıçapı kaçtı? 2. Şuradan noktanın şuradan şöyle bir dik çizecek olursam noktanın doğruya olan uzaklığını bulalım. Noktanın doğruya olan uzaklığı arkadaşlar yarıçaptan büyükse noktayla çember ile doğru kesişmez. Tamam. Burada da yorum yapacağız. Noktanın doğruya olan uzaklığına bakacağım. Noktayı doğruda yerine yaz. Şuraya h diyeyim. H nedir? 4 çarpı 3 eksi değil artı 3 çarpı eksi 2. Yani noktayı yerine yazıyorum. X yerine 3, Y yerine de eksi 2 yazıyorum arkadaşlar. Artı 24 artı 24 mutlak değerce bölü kare küçüğünde a kare artı b kare ama 3 varsa 4 varsa 3 4 varsa direkt burası 5 oluyordu. Şimdi burası 12 mi oldu? Evet. 12 eksi 6 artı 6 yaptı. 24 daha 30. 30 bölü 5 de 6 yaptı. H'ı buradan 6 bulduk. H gerçekten 6 ise gerçekten burası 4 oldu arkadaşlar. Yani noktayla, pardon doğruyla çember kesmiyormuş. Şimdi bu doğruya uzaklığı en az kaç birimdir diye soruluyor. Çemberin doğruya olan uzaklığı isteniyor. Çember üzerindeki noktanın doğruya olan uzaklığı. Bak en az bu yapar. En az en bombali olduğu yer merkezden geçince olur. Normalde bu çember ile bu doğru arasındaki uzaklıklar şunlar da oluyor. Ama en azı neresi oluyor? Tam merkezden geçen bu doğru oluyor arkadaşlar. Yani şurası yapıyor. Yani cevap kaç yapar o zaman? 4 yapar. Evet, cevap böylelikle 4 oldu. Cevap C, D seçeneği oldu 7. soruda. 8'e geldik. Bu çember üzerindeki 2'ye 1 noktasından çizilen teğetten bahsediyor. Arkadaşlar hemen şekli çizelim yine basit bir şekilde. Bir çember var. Çemberimizin adı ne? Şu. Merkezi 0'a 3 mü? Evet. Merkezi 0'a 3 ve yarıçapı da kaç? 2 kök 2 olan bir çember. Ve üzerindeki bir noktadan diyor. Mesela şu üzerindeki. Üzerinde olduğunu nereden anlarız? Koy yerine hocam x yerine 2 koydun 4. Y yerine 1 koydun. Eksi 2'nin karesi 4. 4 4 daha 8 yaptı. Evet, denklem sağlandı arkadaşlar. Üzerinde olduğu o şekilde anlaşılır. Ya da nokta ile merkez arasındaki uzaklığa bakacaksın. A2'ye 1 noktası bu şekilde üzerinde olduğunu nereden anlarsın? İki nokta arasındaki uzaklık yarıçapa eşitse eğer, yani kök 8'e eşitse o zaman nokta çemberin üzerindedir yorumu olabilir. Şimdi üzerindeki bir noktadan geçen şu teğetin denklemi isteniyor. Arkadaş teğet denklemi isteniyorsa bizden. Şimdi bir doğrunun denklemi neydi? Arkadaş kendimize iki soru soruyorduk. Bir eğim, iki nokta lazım bana. Nokta var mı? Var. Nerede bu nokta? İşte tam olarak şurada. Şimdi bunun eğimini bulacağım ben. Şimdi merkez varsa, teğet varsa çek dik yapsak. Aa hocam doğrular dik kesti. O zaman iki doğru dik kesince eğimler çarpı eksi 1 aklımıza gelecek. Hocam bunun eğimi nedir? M1 diyelim buna. Hocam y'ler farkı bölü x'ler farkıdır. Bak iki noktası bilinen doğrunun eğimi. Y'ler farkı 1 eksi 3 bölü x'ler farkı 2 eksi 0'dır. Yani burası eksi 2 bölü 2'den eksi 1'dir. Bunun eğimi eksi 2 ise bunun eğimine de M2 diyelim. Eğimler çarpımı eksi 1 olması için, yani bunun eğimi eksi 1 olduğundan dolayı çarpımların eksi 1 olması için bu da 1 yapacaktır. O zaman eğim belli, nokta belli, doğru denklemini yazabilirim. Nasıl? M çarpı x eksi x0 eşittir y eksi y0'dan. M dediğim 1. 1 çarpı x eksi noktadaki x 2 değil mi? Eşittir y eksi burada noktadaki y, yani 1 yaptı burası da. O zaman x eksi 2 eşittir y eksi 1 oldu ya. Şimdi buradan da x eksi y eksi 1 eşit 0. Hepsini bir tarafta topladım. Denklemimiz bu yaptı. Ama çizilen teğetin y ekseni kestiği noktanın ordinatı isteniyor. Y ekseni kestiği yeri bu nasıl bulacağım? X yerine 0 yazacak olursam 0 eksi y eksi 1 eşit 0 yaptı ya. Y'yi de buradan eksi 1 buluruz. Yani y'yi nerede kesiyormuş? Eksi 1'de kesiyormuş. Aslında 0'a eksi 1 noktası da kesiyor. Bunun ordinatı isteniyor arkadaşlar bizden. Cevap böylelikle B seçeneği olur.
Evet, 8. soru B. Geldik 9'a. Şimdi analitik düzlemde şöyle bir çemberine dışındaki 4'e 3 noktasından çembere bir teğet çizildiğinde bu nokta ile çembere teğet olduğu nokta arasındaki uzaklık. Kısa bir yol var arkadaşlar. Onu söyleyeyim size isterseniz. Noktayı burada yerine yazın. Bir de karekökünü alın. Direkt cevabı veriyor. Bu da bir yol. Konu anlatımında ben böyle bir şey vermedim ama eğer böyle bir şey sorulursa dışındaki bir çembere dışındaki bir noktadan çizilen teğet olduğu zaman şu teğet uzunluğu sorulursa noktayı yerine yaz. Sonra en son karekökünü al. Cevap çıkacak. Hatta yaz, sen yap, dene, yoruma da yaz, tamam mı? Oluyor hocam de. Şimdi ben buradan yapmayacağım. Ben tabii ki yorum yapacağım. Size ezbere karşıyız tabii ki. Hocam burada çemberin denklemi lazım. Merkezi ne? Hocam şekli çizeceğiz tabii ki. Şekli bir çizelim. Çemberin merkezi kaça kaç? Hocam eksi d bölü 2 eksi e bölü 2. Bu şekilde açık vaziyette verildiği zaman. Yani 1'e 2. Merkezi 1'e 2 olan bir çember. Yarıçapını da bulacağım. Ve dışındaki 4'e 3 noktasından çizilen bir teğet. Hocam o teğet bu şekilde de olabilir. Bu şekilde de olabilir. Olsun. Teğet teğet uzunlukları birbirine eşit. Fark eder mi? Fark etmez. İşte buradaki uzunluk diyelim. Normalde şurası da eşit. Tamam. Fark etmiyor ama. Evet, şuradaki olay. Şimdi yarıçapta lazım olacak bana. Yarıçap neydi arkadaşlar? 1 bölü 2 karekök içinde. Normal formülsüz de yapabiliyorduk. Parantez karesi şeklinde yazıp şu x kare eksi 2x x eksi 1'in karesinden gelecek gibi. Tamam. Ben formülden yapıyorum. D kare 4 artı e kare 16 eksi 4f. F dediğimde artı 1. Bu 20 16 yaptı. 16 kök dışında 4 diye çıktı. 4 çarpı 1 bölü 2 de kaç yapıyor? 2 yapıyor. Yarıçapta 2 oldu. Merkezi varsa teğet varsa çektik. Hocam yarıçap 2. Sonra iki nokta arasındaki uzaklıktan şurayı bulabilir miyiz? Buluruz tabii ki. Yap bir ondan sonra iki nokta arasındaki uzaklığı. Hocam x'ler farkı 3. Y'ler farkı 1. O zaman karekök içerisinde burası. X'ler farkı 4 eksi 1'in karesi artı y'ler farkı 3 eksi 2'nin karesi yaptı. Yani burası 1, 9, 10. Kök 10 oldu arkadaş burası. O zaman burası kök 10 oldu. Şimdi bizden ne isteniyor? Şuradaki en uzunluğu isteniyor. Pisagor bağıntısından artık n'i bulabilirim arkadaşlar. Haydi bulalım bakalım. N kare artı 2'nin karesi neye eşittir? Kök 10'un karesine eşit olmaz mı arkadaşlar? Evet olur. 10'dan 4 çıktı. 6. N kare 6 ise n'i de buradan kaç buluruz? Kök 6 olarak buluruz. Evet, cevap böylelikle B seçeneği olur. 9. soruda. Dediğim gibi kısa yolu da var ama boş ver. Şekli çiz. Şekli yorumla. ÖSYM şekli yorumlamayı daha çok seviyor. Hatta formül falan sormuyor diyebiliriz. Evet, geldik 10. soruya. Şimdi denklemi bir çember belirttiğine göre arkadaşlar bir çember belirtebilmesi için bir kere x karenin ve y karenin katsayısı eşit olmalı. Hatta mümkünse 1 olmalı. Mümkünse 1'i yapacağım. Yani m buradan kaç olacak? 3 olacak. O zaman m3 olacak. Tamam, aklımızda bulunsun. Sonra denklemi 3'e böleceğim yalnız. X y'li terim asla olamaz. Çünkü niye? X eksi a'nın karesini ve y eksi b'nin karesini açıp eşittir r karede x y'li terim geliyor mu? Gelmiyor. O yüzden şu 0 olmak zorunda. O zaman k eksi 1 eşit 0 ise k'yı da buradan 1 olarak buluruz. Haydi yazalım bakalım. 3x kare artı 3y kare k yerine de 0 yazacağım. Tamam. Burası 0 oldu arkadaşlar.
Artı 2x eksi y eksi 1 eşit 0 oldu. Bir çember belirttiğine göre m artı k nedir diye soruluyor. Zaten m'yi ve k'yı bulduk arkadaşlar. M artı k isteniliyormuş benden. O da 3 artı 1'den kaç yapar? 4 yapar. Eğer çemberin merkezi istenilmiş olsaydı sakın eksi d bölü 2 burada uymazdı. Çünkü bu x karenin ve y karenin katsayısı 1 ise biz eksi d bölü 2'yi uygularız. Yani burada hepsini denklemi 3'e böleceksin. Sorunun devamı aslında yok da ben yazayım. Hocam x kare artı y kare artı 2 bölü 3 x eksi y bölü 3 eksi 1 eşit 0. Çemberin merkezi sorulmuş olsaydı eksi d bölü 2'ye yani eksi 1 bölü 3'e eksi e bölü 2 yani eksi 1 bölü artı 1 bölü 6 olacaktı arkadaşlar. Haberiniz olsun. Hatta yarıçapta buradaki bu bilgilere göre d kare artı e kare eksi 4f'ye kare içinde bir de başında 1 bölü 2 de var. Yarıçapta istenilirse o şekilde bulunacaktı. Tamam. Evet, yoksa diğer türlüsü şu soru zaten kolay. Bu şekilde. Şu bilgiyi de vermeden geçemezdim ama. Evet, 10. soru böylelikle ne çıkmış? 4 çıkmış. Yani cevap D seçeneği olmuş. Geldik 11. soruya. Aha 2 kök 3. Hemen 2 kök 3'ü kullanacağım. Hocam burası 2 kök 3 mü? Evet. AOP'yi 120 vermiş. Buranın 120 olması buranın 60 olduğu anlamına geliyor. Hocam şu çemberin merkezi. Merkez bizim için önemli. Çember denklemi yazmak istiyorsan tabii ki merkez lazım olacak bana. Merkez teğet çektik yapalım o zaman burada. Hop şöyle. Hop şöyle. Merkez teğet çektik yaptık. O zaman burada arkadaşlar ne yapacağız? Şu 60'ı kullanacağım. Teğet teğet. Merkezden geçince açıortay olmuyor muydu? Evet bak bunu çemberde de çok kullanıyoruz. Dikkat. Şunu şöyle çizdim. Açıortay oldu burası. 30 60 90 üçgen çıktı. 60'ın karşısı 2 kök 3'e 30'un karşısı kök 3'e bölünmüş hali 2 yapar. O zaman olay bitti. Bu çemberin merkezi ne oldu? 2 kök 3'e 2 oldu. Hocam merkez 2 kök 3'e 2. Yarıçapta 2 değil mi? Evet. Yarıçapta 2 olan çember denklemi. Yani x eksi 2 kök 3'ün karesi artı y eksi 2'nin karesi eşittir 2'nin karesi olacak. Arkadaşlar şimdi burada açacağım. Açık vaziyeti var. Bir kere x kare artı y kare gelecek. Tamam. Hepsinde x kare artı y kare var. Sonra burada bu çarpımın 2 katı olacak. Eksi 4 kök 3 olacak. Eksi 4 kök 3. Eksi 4 kök 3 x burada var. Cevap E seçeneği diyebilirsin. Devamını getireyim. Hocam buradan da bu ikisinin çarpımının 2 katı. Eksi 4y bak buradan gelecek. Sonra buradan artı 12 geldi. Artı 4 geldi. Eşittir de 4 de var. O zaman bunlar bunlar gitti. Artı 12 kalıyor arkadaşlar bu tarafta. Bak artı 12 bu şekilde açılmış halinde tam olarak göstermek istedik tabii ki. Evet 11. soruyu böylelikle ne bulduk arkadaşlar? E seçeneği bulduk. Geldik 12. soruya. Analitik düzlemde A2'ye 3 noktasından geçen yarıçapı da 3'e 1 birim olan çemberi y eşittir 3 doğrusu eşit alanlı iki bölgeye ayırıyor. Arkadaşlar bir çember özel bir durum var mı diye bakıyorum böyle. Analitik düzlem çizeceğim yoksa özel bir durum varsa. Özel bir durum 2'ye 3 noktasından geçiyor. Çok özeldir.
Şimdi yarıçapı 3 birim olan, tamam, özel bir durum yok. O zaman basit bir şekilde şekli çizelim arkadaşlar. Şimdi bir çember var elimde. Şöyle bir çemberi çizelim arkadaşlar. Ve nereden geçiyormuş bu çember? Hocam A noktasından geçiyormuş. Bu A noktası rastgele bir yer. Mesela neresi? Şurası A 2'ye 3 noktası. Şimdi diyor ki yarıçapı da 3 birim olan çember y eşittir 3x doğrusu eşit alanda iki bölgeye ayırıyor. Y eşittir 3x doğrusunu çizelim. Eşit alanda iki bölgeye ayırması için tam bu doğrunun nereden geçmesi lazım? Merkezden geçmesi lazım. Tamam hocam, merkezden geçsin. Bu y eşittir 3x doğrusu. Şimdi o zaman bu tam merkezden geçiyorsa ve yarıçapı da 3 birim olduğunu biliyoruz. Tamam. Şimdi o zaman ben burada ne yapacağım? Hocam şuradaki iki nokta arasındaki uzaklığa bakacağım. Bu en güzel ek çizim yarıçap çizmek değil midir? Çizdik. Yarıçap uzunluğu R zaten bizden çemberin merkezinin koordinatları toplamı kaç birim olabilir diye soruluyor. Demek ki iki tane var. Şimdi arkadaşlar şuradaki nokta nedir? Merkez bunun üstünde ya, bu doğrunun üstünde ya. O zaman burası nedir arkadaşlar? Hocam şurası A virgül x yerine A yazarsam y'si 3A mı oldu? 3A yaptı. Tamam, yarıçapında kaç olduğunu biliyorum ben. 3 olduğunu biliyorum. O zaman bu iki nokta arasındaki uzaklığı 3'e eşitleyeceğim arkadaşlar. Eşitleyelim bakalım. Şimdi burada niye olabilir demiş. Demek ki iki tane cevap çıkacak çarpanlar ayırmadan. Hocam x'ler farkının karesi yani a eksi 2'nin karesi artı y'ler farkı 3a eksi 3'ün karesi. Karekök içerisinde neye eşit olacak? 3'e eşit olacak. Her iki tarafın karesini al. Küçük kareleri de aç. Hocam burası a kare eksi 4a artı 4 artı 9a kare artı çarpımların iki katı 9a 18a eksi 18a pardon, aradaki işaret eksi 18a artı 9 eşittir. Karesini aldım 9. 9'lar nanay oldu. Buradan 10a kare geldi. Artı eksi pardon. Eksi 4a eksi 18a eksi 22a yaptı. Sonra başka ne kaldı burada? Artı 4 kaldı galiba. Evet, bu eşit 0. Şimdi bu denklem 2'ye bölünebiliyor. Bölelim o zaman. 5a kare eksi 11a artı 2 eşit 0 yaptı aynı zamanda. Bu 5a'ya a. Bu da 2'ye 1 olacak. 11 elde edeceğim. Hocam 2'ye 1 şöyle çapraz çarpımların toplamlarında. Bir de eksi olacak arkadaşlar. Şöyle 1'e 2 desem. Şöyle şöyle. Hocam şu da eksi, bu da eksi. Çapraz çarpımları toplamları eksi 11'i veriyor. O zaman burası 5a eksi 1'e. Hocam a eksi 2 yaptı. Eşit 0 yaptı. O zaman bu eşit 0'sa 5a eksi 1 eşit 0'sa 5a eşittir 1 çıkar. A'yı da buradan 1 bölü 5 olarak bulurum. Bu eşit 0'sa da a da a eksi 2 eşit 0'dan da a'yı da buradan 2 bulurum. O yüzden olabilir demiş. Şimdi koordinatları toplamı. Bu çemberin merkezinin koordinatları toplamı. Çemberin merkezi ne oldu arkadaşlar? Şu şekilde oldu ya.
Şu şekilde. Yani toplamı ne? 4A isteniliyor bizden. O zaman 4A nedir arkadaşlar? Hocam 4A ya 1 bölü 5 ise 4 çarpı 1 bölü 5'ten cevap 4 bölü 5 çıkar. Şıklarda yok. Ya da hocam ne olacak? A2 ise 4A neye eşit olacak? A yerine 2 yazdığımızda 8 olacak. İşte iki tane cevabı çıkıyor. Şıklarda da bir tanesi olacak arkadaşlar. O yüzden olabilir sorulmuş. Cevap böylelikle ne çıktı? E seçeneği çıktı arkadaşlar. A'nın 2 olma durumunda oldu. Tamam. Analitik düzlemi niye çizmediğimizi anladınız herhalde. Özel bir durum yoktu. Ne yaptık? İki nokta arasındaki uzaklığı yaptık. Yani temel yapıları kullandık arkadaşlar soruda. Evet, böylelikle bu testi çözümü de bitirdik. Sırada ne var? Test 4 var. O zaman ne diyoruz? Bir sonraki testin çözümünde, yani çemberin analitiğinin 4. testinin çözümünde görüşmek dileğiyle. Kendine iyi bak. Hoşça kal.
Man, I've been fearless, I let 'em feel this. You know I spit it no cap when I killed this.